Evet, bu videoyla birkaç şey daha belirtmek istiyorum kısaca. Evet, küresel elit tayfasının en zayıf döneminin sonucudur. E, yani bu yapay e, salgın. E, bununla birlikte e, dünya e, baktığımızda kıtalarda yani sırasını savan, geçmişte sırasını savan Çin ve Rusya'da olan e, bu salgından sonra Avrupa Birliği yani Batı ülkeleri de e, sanırım böyle bir e, boşluk oluşuyor. Böyle bir süreci e, süreçle karşı karşıya geleceklerini öngörmekteyim. Çin'de ve Rusya'da geçmişte olan. E, bununla birlikte tabii küresel güçler yani evrensel temel gelir ile insanlığı aslında te- teslim almak istiyorlar. Yani burada şimdi sermaye yüzde seksen dünya sermayesini elinde bulunduran işte bunlardan Tesla'nın kurucusu Elon Musk, Musk'un oğlunun ismi hukuka aykırı bulundu. E, bu büyük ihtimalle dijital tarikat ismidir diye aykırı bulunduğunu düşünüyorum. E, öte yandan bir mezarlık siyaseti tutturulmuş gidiyor. Ya ben şöyle düşünüyorum. Bu ölüm merasimlerini katı kurallarıyla aslında uygulayanlar, uygulamak isteyenler, yaşayanlara da önem vermeyi bilmediklerini gösteriyor. Yani bu kısıtlamalı süreç çeşitli hastalıkları da beraberinde getirecektir. Uzun süre önce yaşlı birinden e, koca karı ilacı notları almıştım. Ve bu notları kaybettim. Şu anda bunlar aslında çok gerekli şu anda. Çok gerekliydi. Bu süreçte çünkü çeşitli hastalıklar beraberinde e, gelecek. Bu görülüyor. Yani öbür e, yanda mesela Asya'da dünyaya dağılan eşek arılarından bahsediliyor. Ya bu eşek arıların büyük büyük turuncu sarı kafa, siyah sarı çizgili çizgilidir. Bunlar e, ben e, E, çocukluğumda hatırlıyorum. E, sığır sürüsü içerisinde yani dana, danaları soktuğunda danalar başını alıp giderdi yani. Nereye gittiklerini kendileri de bilmezdi. Durdurak bilmeden kaçıp giderlerdi sürünün içerisinde. Eşek arıların sokması sonucu. Çok öldürücü e, bir e, iğneye sahiptir bu eşek arıları. Oradan biliyorum yani. Çok tehlikelidir. E, ikinci dalgada yani Türkiye'deki boşluğu, Türkiye'deki boşluğu fırsata çevirip denklemini kendisi kurarsa eğer, e, yani dengeyi lehine çevirip kazanımla bu süreci süreci atlatır. E, bunu öngörmekteyim. E, Türkiye gibi bir ülkenin ekonomisi yani e, salgın dönemde ayakta duruyorsa eleştirenler de yanlış yerde eleştirmiş oluyor, olur. E, bunu diyebilirim. Yani kısıtlamalı hayat devam ederken doğadaki diğer canlılar da özgürce uçuyor. Doğasal denge de kuruluyor. Şu anda işte e, işittiğiniz kadarıyla e, cırcır böceği durmadan ötmektedir şu anda özgürce. Kuşlar e, e, uçuşmakta ve şakmaktadır şu anda. E, bununla birlikte yani şu anda gidişat akıllı şehir, mega şehir, lojistik şehir ve en sonunda sanal rıza şehir sistemine evrilip hayat böyle devinim içinden devam eder. Evet, şu anda e, bunları belirtebilirim. Yani e, Asya kıtasında e, eğer denklemini kurarsa Çin iki yüz yıl süper güç olmaya aday e, görünmektedir e, diyebilirim.